Evet, kameramızı ayarlayalım. Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün
Selam.
evet Serra ile beraber gene ürün incelemesi yapacağız. Bugün uzun bir uzun incelememiz olacak çünkü yaklaşık 2 haftalık malzemelerin hepsini birden inceleyeceğiz arkadaşlar.
Kamerada gözükmese de çok şey var.
Evet. İlk olarak ben bunu göstereceğim. Şunu dün aldım. Kutusunda 20 liraya aldım.
Dur şunları alalım.
Kutusunda poşetinde arkadaşlar. Bırak onları kısmı kalsın. Şöyle. Bunu deneyeceğim şimdi, sizlere göstereceğim. Bayağı güzel yanıyor. Biliyorsunuz bunlara da merakım var. Böyle ışık gördüğü zaman dayanamıyorum. Evet. Bu şekilde yanıyor arkadaşlar.
Yukarıda çok şey var.
Aşağıya göstereyim. Ama yanılmıyorsam bunda Bluetooth yok. İnceledim biraz. Bluetooth yok herhalde. Ama gene de güzel. Bayağı da güzel. Karanlıkta bayağı güzel. Işık yayıyor etrafa. Dediğim gibi 20 liraya aldım bunu. Bayağı da uyguna geldi bence. Evet, bunu hemen kaldıralım.
Ver onu bana. Yukarıdan.
Geçen hafta <clears throat> izleyen arkadaşlar Telegram'dan da yazmışlar sağ olsunlar. Arkadaşlar böyle bir köpek kovucu zannettim başta. Ama eğitimle alakalı bir şeymiş. Bunun bir de tasması olması lazım. Çalışıyor. Ama dediğim gibi tasması olmadığı için gene de bir bakmak lazım. Yani köpek kovma özelliği de var mı onu bilmiyorum. Ama 10 liraya aldım zaten bunu. Çok bir para vermedik. Gene Tuzla'dan 15 liraya bunu aldım. Biraz hoşuma gidiyor bu Nokia'lar. Buna bir de şöyle bir şarj aleti ayarladım ben. Şarj olmasında falan bir problem yok arkadaşlar. Ama tabii uzun süre kullanılmadığı için cihaz kapanmış.
Biraz errorlar.
Evet, ama tabii ara ara açıp karıştırıp yılan oyunu oynuyorum. Müziklerini dinliyorum. Eski günleri yad ediyorum. 15 liraya değer de mesela. Evet.
Geçen hafta gene Kadıköy'den bunları aldım arkadaşlar. 20 liraya bunu aldım. 10 liraya da bunu aldım. Krisun.
Telsiz görünce almasak olmuyor.
Evet, ben bunları dışarıda şarj ettim. Krisun'u edemedim.
1, 2, 3, 2, 1.
Ama Krisun sorunsuz bir şekilde çalışıyor.
İngilizce.
Bayağı da güzel telsiz, bunları ben biliyorum. Bir şarjla bir tane daha buna eş alıp kendim de kullanmayı düşünüyorum arkadaşlar. Tatilde falan. Bunu da dediğim gibi şarj edemedim. Ya ben edemedim ya pilinde bir problem var bilmiyorum. Ama bu ikisine de 30 lira para verdim. 25 lira mı 30 lira mı para verdim zaten. Bunları da Serra'ya vereyim. Evet. Arkadaşlar sonrasında bunu aldım ben geçen hafta gene. Tertemiz duruyor. Hiç sorunu yok. Şöyle açılıyor gördüğünüz gibi. Ama maalesef dokunmatik çalışmıyor. Ya, söktüm ama çok fazla beceremedim yani. Bazen çıkardığımda çalışır gibi oldu. Sonra çalışmadı. Ama hiç darbe yok. Büyük ihtimalle soketiyle alakalı bir sorundur. 40 liraya aldık. Hani çok para da vermedik zaten. Bunun kordonları bile çok pahalı. Veya ekranı olsun. Bunu da yedek parça olarak elimizde tutacağız. Eğer kalırsa elimizde. Bunu da verdim. Evet. Bomba bu. Casio'nun saati arkadaşlar. Bayağı da güzel. Gold.
Benim şu kolumdakinin farklı bir modeli. Şöyle bir göster.
Evet, Serra'nın kolundakinin metalleri çok fazla pahalı değil de burada hem ayı hem günü gösteriyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar ben internetten kontrol ettim. Bayağı bir pahalıymış.
Bende de gösteriyormuş.
Bayağı bir pahalıymış bunlar. Bu da yani onların denginde bir saat. Çok temiz. Aldığımda pili de vardı. Bunu da sabah saatlerinde aldım. 15 liraya aldım arkadaşlar bunu da. Güzel bir ticaret oldu. Şu şekilde görüyorsunuz. Bayağı temiz. Evet, bunu da ben Serra'ya vereyim. Evet arkadaşlar, bir de Polo Smart'ın parmak izi okuyuculu kilidini aldım. Ama kilitli olduğu için parmak izini tanıtamıyorum. Şuradan açıp kilidini manuel açacağım ve parmak izini öyle tanıtmayı düşünüyorum. Eğer olursa. Şuradan şarj oluyor. Bunu da 10 liraya aldım. Ama güzel bir şey. Ben bunun videosunu da izledim. Bayağı güzelmiş. Bayağı da işe yarar. Çocukların bisikletini vesaire kilitleyebiliriz bununla. Bunu da Serra Hanım'a verdik. Evet. Böyle bir şey var arkadaşlar.
Çerçeve, resim çerçevesi. Bu çalışıyor arkadaşlar. İçinde eski sahibinin resimleri olduğu için açmayacağım. Ama güzel, şarjlı olarak da kullanabiliyorsunuz. Buradan da kabloyla.
Yani elektronik çerçeve miydi?
Evet, elektronik çerçeve. Şu şekilde masanıza, yatak odanıza, çocuk odanıza koyup resimleri buradan geçirebiliyorsunuz. Bunu da yanılmıyorsam geçen haftaki pazardan 15 lira veya 20 liraya almıştım arkadaşlar. Bu resim çerçevelerini de çok seviyorum.
Normal çerçeveden farkı kendisi geçiyor.
Dayanamıyorum yani. Bunları da alıyorum. Evet, slide görünümlü değil mi?
Hı hı.
Sonra
Vaktini de ayarlıyorsunuz.
bunu aldım arkadaşlar.
Ya kim arıyor ya?
Evet, telefonumuzu <laughs> susturalım. Arkadaşlar Apple Watch şarjı bu. Power bank gibi. Şurada anahtarlık takıp anahtarınıza da takabiliyorsunuz. Bunu aldığımda da yanılmıyorsam herhalde oksitlenmeden dolayı çalışmamıştı. Söküp yaptım ben bunu. Şu an 2-3 gün önce şarj ettim ve hala şarjı 4 olarak duruyor. Kablosuz Apple Watch şarj aleti arkadaşlar. Bu şekilde. Ayrıca bunu da kaça aldım ben ya? Yani hatırladığım kadarıyla 20 liraya falan aldım bunu da. Arkadaşlar ürünlerimizi ben tanıtmaya devam ediyorum. Ürünlerle alakalı sormak istediğiniz bir şey olursa videonun altındaki Telegram sayfamızdan bana ulaşabilirsiniz. Oradan sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz.
Ya da yorumlara. Tabii açık olur.
Evet. Sonra böyle bir kumanda aldım arkadaşlar. Bu yanılmıyorsam Beko'nun kumandası. Akıllı kumanda. Bütün televizyonları kapatıp açabiliyor. Bizim televizyona uydu. Hani ses açmadı ama kapatıp açması ve menü şu TV ve off tuşu bizimkinde çalıştı ama Beko'nun kendi ürünlerinde, Beko ve Vestel'de herhalde çok sorunsuz bir şekilde çalışacağını düşünüyorum.
Abo.
Bunu da 15 liraya almıştım. Pilot kumanda deniyor buna. Akıllı kumanda arkadaşlar. Sonra şöyle bir kumanda aldım ama ne işe yaradığını bilmiyorum. Yani hoşuma gitti. Üstünde telefon işareti var. Hani belki internetten ne işe yaradığını bulurum diye. Ama daha araştırmadım arkadaşlar ben bunu. Büyük bir pil alıyor buraya. Pilini taktım. Bir ses çıkarıyor ama.
Bulursak şuralara fotoğrafını koyarız.
Evet. Bir de bu şey aldım arkadaşlar. Orient'in deri kordonunu. Deri kordonunu aldım. Telefonlarımız susmadı ya. Vallahi. Bunu da işte saat falan alırsak onu şey yapacağız, kullanacağız. Evet, daha ürünlerimiz var arkadaşlar. Daha ürünümüz çok bol.
Şöyle bir akıllı saat aldım.
Tabii o kadar da bol olmasa da var.
Ama buna para vermedim arkadaşlar. Bunu Gürbüz abi sağ olsun hediye etti. Gürbüz abi bunu hediye etti sağ olsun. Kendisine de buradan selam söylüyorum. Şöyle Bluetooth rehber, kamera, müzik, mesaj, arama kaydı, araçlar vesaire hepsine buradan ulaşabiliyorsunuz. Güzel bir saat, bayağı da hoşuma gitti. Bunu saklayacağım arkadaşlar. Gürbüz abimden hediye olarak.
Yani saklayacağız.
Şarjı zaten. Şarjı da bayağı güzel dayanıyor. Yani açık vaziyette herhalde bir hafta 7-8 gün şarjı dayandı arkadaşlar. Evet, vazgeçilmezlerimizden bir tane çakmak arkadaşlar.
Çakmak. Şurada kapatayım.
Evet.
Ya da benim elim <laughs> yanar.
Yanmıyordu. Az önce bunu tamir ettim. Bayağı da temiz, tertemiz.
Şu iki tuşuna basılmıyor sanırım, değil mi?
Evet, bunlara basılmıyor.
Evet.
Burada da el feneri var.
Süs onlar.
Ama pil olmadığı için yanmıyor. Ama yepyeni.
Çalışmıyor.
Ben bunu tamir ettim arkadaşlar. Bayağı da güzel yanıyor. Bunu da 10 liraya aldım.
Tabii ışık pek olmaz.
Geçen hafta Tuzla'yı izleyen arkadaşlar bilir. Ayva mikrofon aldım. Çalışıyor arkadaşlar. Bir problemi yok. Bunu da 5 liraya aldım. Üstünde sıfır etiketi vardı. Onu benim kendim söktüm. Temiz dursun diye. Ayva mikrofon arkadaşlar. Bayağı da güzel. Şimdi bunları aldım arkadaşlar. Bunların hakkında çok konuşmayacağım biliyorsunuz. Sağlığa zararlı. Tavsiye de etmiyorum. <clears throat> Şöyle bunları ben bir kardeşime alıyorum. Gene bizim takipçilerimizden çok sevdiğim bir kardeşim istedi. Bunları her hafta onun için topluyorum ben. Bunu yanılmıyorsam 70'e veya 80'e aldım. Sonradan da unutuyorum arkadaşlar. 60'a bunu aldım.
Çünkü çok şey alıyoruz.
Herhalde bu ikisi, bunu da 60'a almıştım. 60 60. Bu da 70 veya 80'di. Toplamında 190-200 liraya bu üçünü aldım. Bir tane cam aldım kendisine. Buradan kendisine de selamlarımızı yollayalım. Çok sevdiğim bir kardeşim. Onun için alıyorum. Bir de bunu aldım arkadaşlar. Bu da çok değişik.
Sanırım. Değil.
Aynı işi görüyor ama bu çok değişik arkadaşlar. Burada ekranı var. Bayağı da ağır. Ve ışık geldiği zaman aynı kehribar tespihler gibi burası yanıyor arkadaşlar. Böyle mavi, güzel bir mavi renge bulanıyor. Bunu da 140 liraya aldım. Hani arkadaş için aldım. Onun fiyatını da söylemedim ona. Eğer almasa da ben bunu saklayacağım arkadaşlar. Çok güzel, yani sıfır malzeme gibi. Herhalde bunu da 140'a falan aldım. İnternette benzerlerine baktığımda benzerlerinin de bayağı pahalı olduğunu gördüm.
Kardeşime göndereceğim. Kendisine hayırlı olsun bunlar. Evet. Dün size bahsettiğim çantam. Güzel çantam.
Gizemli kutu.
Gizemli kutu. Arkadaşlar bu çantayı 5 liraya aldım. Sağ olsun kardeşim. Allah hayırlı işlerini versin. İyi bir esnaftı. Direkt 5 lira dedi. Ben de aldım.
Ama içinde de bir sürü şey var.
Hatta içinde Serra şöyle bozuk para koleksiyonu yapıyor. Birkaç tane parası vardı.
Evet.
İçinden de bu paraların çoğu da onun içinden çıktı.
Yarısı.
Evet arkadaş onlar da almadı. Kalsın abi dedi. Evet.
Değil.
Bu paraların herhalde tamamı oradan çıktı.
Hı hı.
Serra da sevindi. Ben de çantayı aldığım için sevindim.
Dur şunu da koyayım.
Evet, çantamızı içinde gene malzemelerimiz var arkadaşlar. Şöyle çantayı görüyorsunuz. İçinin süngerini de benim kendim yaptım.
Hı hı.
Evet, şimdi çantamızı boşaltalım arkadaşlar.
Bu arkasında da bir sünger bulunuyor çantanın.
Şöyle bir, evet, şok cihazı.
Çok önemli şeyler.
Hızlı hızlı geçeceğim bunları. Şok cihazı açılıyor ama bastığımızda ışık gidiyor.
Hı.
Herhalde pili zayıf.
Hadi şok.
Şarj etmeyi denedim. Arkası biraz büzüşmüş arkadaşlar. Arkasına adaptörü girmedi. Ha, yapılır ama daha uğraşmadım. Ama tertemiz, yepyeni. Bunu 20 liraya aldım. Sabah biraz pahalıydı. Evet.
Hı.
Şöyle bir Hyundai'nin telefonunu bugün videoda yayınladım.
Telefon.
Arkadaşlar bu arada bugün 23 Nisan. Unuttum videonun başında. Tüm çocuklarımızın 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı da buradan kutlayalım.
23 Nisan'ı kutlu olsun. Çocuk bayramı.
Şöyle. Bunu 15 liraya aldım. Şarj oluyor. Çok fazla tutmadım ama şarjı herhalde şey arkadaşlar, bataryası çok iyi değildir. Ama bunun bir güzel yeri var ki bataryasını bu şekilde çıkarıp buradan bantlarını çıkarıp buraya iki tane normal bir drone pillerinden bunun içine koyup buraya bantla lehimlediğimiz zaman bunun bataryası olur arkadaşlar.
Çok kolaymış ya.
Yani bataryası çok önemli değil. Ama telefon mükemmel ince bir şey. Yani ben hiç görmedim böyle bir telefon şimdiye kadar.
Evet, tam da çok ince diyecektim.
Şöyle ipince bir şey arkadaşlar. Bayağı da hafif. Herhalde bu yükte hafif, pahada ağır bir telefonmuş zamanında. 15 liraya aldık ama biz. Gene vazgeçilmezlerimiz olan
Şarj aleti.
orijinal iPhone şarj aleti, bir tane tam takım.
Hı hı.
Bir tane de sadece kablo aldım arkadaşlar.
Genelde iPhone buluyoruz.
Evet, yani bunlar ortalama 10 lira falan bu kablolar. Arkadaşlar orijinalliğini anlamak için buradan bilmeyen takipçilerimize söyleyeyim. Şurası benim mıknatısımı arkadaşlar bilirler. Burası yapışacak arkadaşlar.
Burasını mıknatıs çeker. Burayı da ilginçtir. Çok hafif çeker arkadaşlar. Çekme ile çekmeme arasında hafif çeker ve gramda 19 gram arkadaşlar. iPhone'un orijinal kabloları 19 gram. Unutmayın.
Yani gram ölçemezsiniz ama yine de böyle mıknatıs taktiğini kullanabilirsiniz.
Evet. Bir de böyle müthiş. Gene bunu da herhalde 15 liraya falan aldım arkadaşlar. Çok güzel bir kablolu, kablosuz ve kablolu kulaklık. Şarj ettim. Gördüğünüz gibi de şarjı full ve 10 numara çalışıyor arkadaşlar. Feci bir ses geliyor. Harika. Bunu isterseniz bu şekilde kullanıyorsunuz. İsterseniz bu şekilde takıp kablolu olarak kullanıyorsunuz. Yani şöyle göstereyim. Harika bir kulaklık arkadaşlar.
Yani şurası müzik çalar mı? Bu.
Yani ister müzik dinlersin, ister konuşursun, ne yapacağın sana kalmış. Ama dediğim gibi şu hareket çok güzel. Şunu bu şekilde çıkarıp kullanabiliyorsun Serra.
3 kişilik denilir mi?
Evet, istersen bu şekilde kablolu çift kulaklık olarak dinliyorsun.
3.
Ve üstündeki gösterge beni benden aldı. Pil göstergesi var ve Bluetooth göstergesi var üstünde. Bunu da ya 15 ya 20 liraya aldım arkadaşlar.
Ama değer.
Hatırlamıyorum. Bunu da oradan benim ara sıra alışveriş yaptığım bir teyzem var. Bunu da ondan aldım arkadaşlar. 6 saat üstü dijital çerçeve. Şöyle fotoğraflar gidiyor burada. Gene ben çok göstermeyeyim. Eski sahibinin resimleri var. Bu şekilde buradan resim akışı olurken buradan da saat, kronometre, derece vesaire hepsi var. Bayağı da güzel. Bu da hoşuma gitti. Bunu da 10 liraya aldım arkadaşlar. Arkada pilleri eksik. Pil aldım, çalışmadı. Herhalde oksitten dolayı onu yapacağım arkadaşlar.
Az önce pilleri eksikti ama video şey yap.
Eğer isterseniz oksitleri temizleme videosundan da bir tamir videosu atabilirim arkadaşlar. Bir tane de sanal bebek aldım.
Sanal bebek.
Hatırlayanlar vardır zaten, benim vardı.
Hı. Sanal bebek bu ikinci alışımız.
Çocukken sanal bebeğim. Evet, böyle bir sanal bebek. Buna da bir pil taktık, olmadı. Arkada oksitleri var, onu da halledeceğim arkadaşlar. Çalışacak inşallah. Bir tane araç GPS aldım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. GPS Tracker diye bir marka. Şurayı bu şekilde açıyorsunuz. Sim kartı takıp arabanıza kablolu bir şekilde, şurada da girişi var. Taktığınız zaman aracınızı her yerden takip edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da 20 liraya aldım arkadaşlar. Önceden ilk 80 dedi, 100 dedi. Sonra pazar biraz zaman geçtikten sonra 20 liraya aldım. Bu da hoşuma gidiyor. Birkaç tane GPS gene almıştım. Sonra Fast şarj arkadaşlar, hızlı şarj, Samsung'un hızlı şarjını aldım. Yanılmıyorsam üstünde yok ama ya 10.600 veya 15-20 binliktir. Bayağı ağır ve büyük. Samsung gördüğünüz gibi çalışıyor. Orada da zaten bastığımda çalışmıştı, onun için aldım. Bunu da 30 liraya aldım arkadaşlar. İhtiyacım vardı. Ve gene çerçeveye aldığım teyzemden şöyle bir, geçen hafta almıştık. Bu geçtiğimiz hafta değil, ondan önceki hafta. Sony kamera mikrofonu arkadaşlar aldım. Bunu da 40 liraya aldım. Bayağı da güzel, değerli bir şey. İnternetten fiyatını araştırabilirsiniz. Bunu 40 liraya aldım arkadaşlar.
Azıcık büyük.
Sadece süngeri bile 100 liranın üstünde bunun. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunu da 40 liraya aldım.
Kulaklık şeyi gibi.
Arkadaşlar çantamın içini göstereyim size. İçi tahtaydı. Şöyle bir sünger yaptım.
Şurayı biz yaptık.
Bayağı güzel oldu. Bunu da kenarına çekeceğim sonra. Evet arkadaşlar, ürünlerimiz bu kadar. İnşallah beğenmişsinizdir. Ben çantama kaldırıyorum bunları şimdi. İnşallah beğenmişsinizdir. Bayağı uzun da bir şey oldu değil mi? Ürün incelemesi Serra.
Video.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayan arkadaşlar için kanalımıza abone olurlarsa çok sevinirim.
Ben yapayım mı? Arkadaşlar kanalımıza abone olun, like atın, yorum yazın. Bu kadar.
Yani biliyorsunuz bizim için gerçekten önemli ve biz daha güzel şeyler de çekeceğiz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz bizi çok mutlu edersiniz arkadaşlar.
Bir de nasıl?
Hepinize iyi günler.
Görüşmek üzere.